12. soru. Bize bir fx fonksiyonu verilmiş. Buna göre 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur diyor. Şimdi bize hep limitiyle tanımlı olduğu noktalar arasında bir ilişki kurularak öncüller verilmiş. Yani bize burada şunu diyor. X tam sayı ise dediği tanımlı olduğu nokta için burayı kullan diyor. Neden? Çünkü mesela 3 noktasını inceleyeceksiniz. Sürekli olup olmadığı hakkında ya da tanımlı olduğu noktayla sürekli olduğu noktayı, daha doğrusu limitli olduğu noktayı nasıl inceleriz? 3 var. 3'ten büyük bir yer var. 3'ten küçük bir yer var. Limitlerde şurayı kullanıyoruz. İşte tam sayı değil ise dediği şey sayının solu ve sağı. Neden? Çünkü burada mesela 3,00000 diye gidiyor. Sonunda 1 oluyor. Burada 2,999 diye sonsuza kadar gidiyor. O yüzden burada limit kullanacağız. Burada da tanımlı olup olmadığını kullanacağız. Öncüllerimize bakalım şimdi. X'in 1'deki limiti f1'e eşittir diyor. Limit için burayı kullanıyordum. Sağdan limit de 1, soldan limit de 1. Şurası 1 geldi. F1 ne geldi? X tam sayı ise karesini alıyordum. 1'in karesi 1. 1 eşittir 1 olduğu için birinci öncül doğru. İkinci öncüle baktım. X yerinde, daha doğrusu 3'teki limiti f3'e eşittir diyor. 3'teki limitte neyi kullanıyordum? Tam sayı değil ise kısmını kullanıyordum. Yani direkt x değerine eşit. O zaman limiti 3. Tanımlı olduğu nokta yani f3 noktası tam sayı oluyor burada 3. Ne yapacağım? Karesini alacağım. Buradan 9 geldi. Birbirine eşit olmadığı için ikinci öncülüm yanlış. Üçüncü öncüle bakıyorum. 4'ün soldan limit sağdan limitten küçüktür diyor. Tam sayı değilse direkt x değeri oluyordu. X yerine 4 yazdım. 4 geldi. X yerine 4 yazdım. 4 geldi. 4 4'e eşit. Burada küçüktür dediği için üçüncü öncül de yanlış. Yalnız bir doğru. Cevabım A şıkkı.